Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Spell Coin'i inceleyerek, Spell Coin nedir ve gelecek vaat ediyor mu sorularına cevap bulmaya çalışacağım. Ayrıca Spell Coin ile ilgili önemli seviyeleri belirtip, gelecek fiyat beklentilerimi sizlere aktaracağım. Spell Token, anonim bir ekip çalışması olarak ortaya çıkarılan ve kullanıcılara faiz getirisi karşılığında teminatla kripto para temin etme imkanı sunan merkeziyetsiz bir sistemdir. Ethereum blockchain'i üzerinde bulunan Spell Token, faiz geliri ve diğer ödemelerde kullanılmaktadır. on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir'de piyasaya sürülen Spell projesini, kripto para borç alıp vermeyi sağlayan merkeziyetsiz bir kripto platformu olarak özetleyebiliriz. yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Binance borsasında listelenmeyi başaran Spell Token, ayrıca staking imkanı da sunmaktadır. Çoğu profesyonelin Spell Token hakkında olumlu düşüncelere sahip olduğunu söyleyebilirim. Ancak Spell Coin'in hizmet verdiği alanda rekabetin yüksek olduğunu ve Spell Coin'in onların arasında olumlu olarak ön plana çıkmasının, sunacağı ekstra hizmetlerle mümkün olabileceğini düşünüyorum. Maksimum arzı yüz doksan altı milyar olan Spell Coin'in yüzde kırk dokuzu piyasada dolaşımda bulunmaktadır. Binance borsasında listelendiği tarihten itibaren çok sert bir satış dalgasına maruz kalan Spell Token, iki bin yirmi iki Haziran ayında en düşük sıfır nokta sıfır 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 altı seviyesini test etmiştir. Kripto piyasasında düşüşlerin devamı durumunda sıfır nokta sıfır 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 altı seviyesi majör destek olarak önemini korumaktadır. Bitcoin ve altcoin'lerde yükselişlerin başlamasıyla birlikte, kısa vadede sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beş seviyesi önemli bir direnç noktasıdır. Bu seviyenin aşılması durumunda sıfır nokta sıfır sıfır kırk beş majör direnç hattına kadar yükselişler görebiliriz. sıfır nokta sıfır sıfır kırk beş seviyesi orta vadede aşılamadığı takdirde satış baskısının artacağını ve ayı trendinin kaldığı yerden devam edeceğini düşünüyorum. Orta vadede bu seviyenin aşılmasıyla birlikte sırasıyla sıfır nokta sıfır sıfır elli beş, sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş dört ve sıfır nokta sıfır on beş seviyeleri takip edeceğim önemli seviyelerdir. Spell Coin'in hizmet sunduğu alanda rekabetin fazla olması, henüz yeni bir proje olması ve Binance borsasında listelendiği günden beri sürekli düşen bir trendde devam etmesi gibi nedenlerden dolayı, Spell Coin'i yatırım olarak tercih etmediğimi belirtmek isterim.
Projenin kendini zaman içerisinde geliştirip ispatlaması ve sürekli düşen yapıdan kurtulması durumunda fikirlerimde değişiklik söz konusu olabilir. Böyle bir durum oluştuğu takdirde yeni bir video ile bilgilendirme yapacağım. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.